Az Laf Çok Maç kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Vallahi biraz enerjim düşük aslında ama mümkün olduğunca sesimi yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Gribal enfeksiyon zaten her taraf bir salgın yeri oldu. Güzel maçlar seçtim. Salı, çarşamba, perşembe gününden çok güzel banko maçlar var değerli dostlar. O yüzden videoyu beğenelim. Her beğeni bizlere bir moral, motivasyondur. Her abone olma, her yorum, mutlaka sormak istediğiniz maçları yorum kısmına yazın ve Telegram'dan takip edelim arkadaşlar. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Telegram'da ücretsiz canlı bahisli ve günlük kuponları sizler için paylaşıyoruz. Ve oranı yüksek olan oynadığımız siteyi de Telegram'da paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk maçımızla başlayalım. Kawasaki Taishan maçı arkadaşlar. iki buçuk üst maç sonu bir bekliyorum. Asya Şampiyonlar Ligi'nde e, gelme ihtimali çok yüksek bir maçtır. Bilginiz olsun değerli dostlar. Bir diğer maçımıza geçiyoruz. Pohang Jeonbuk. Arkadaşlar bu maçta toplam gol bir buçuk üst diyorum ben. bir buçuk üstte burada bir yirmi oran vermiş. Bizim oynadığımız sitede bir kırk iki oran var. Gayet iyi, gayet ideal. Bilginiz olsun. Dediğimiz gibi Telegram'da zaten oynadığımız siteyi paylaşıyoruz arkadaşlar. Hem lisanslıdır hem güvenilirdir. Hem de herhangi bir şekilde sorun yaşamazsınız. Biz yüksek oran neredeysek oradayız. Çünkü kupon yapıyoruz. Kupondaki oran para kazancı yüksek oranda daha da çok oluyor. Bildiğiniz gibi. Evet, fazla uzatmadan az laf diyoruz. Çok maç diyoruz. Manchester City maçıyla devam edelim. Arkadaşlar bu maçta ben karşılıklı gol var olarak düşünüyorum. dört buçuk alt olarak düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Yani Manchester City her maçta neredeyse gol yiyor. Ee, ve iki bir yapıp mesela oyunun üstüne yatıyor ve devamı gelmiyor. Ne oluyor? Maç alta gidiyor. Yani atıp da üçü atıp da işte yediye, sekize, altıya giden bir takım değil. Rahat gördüğüm maçta duruyor. Ipswich Town maçıyla devam edelim. Ipswich Town Rotherham maçında arkadaşlar toplam gol iki buçuk üstün gelme ihtimali çok çok yüksek olduğu bir maç. iki buçuk üst diyorum. Başka bir seçenek seçmeyeceğim bununla alakalı. Ipswich Town iyi bir takım. Zevkli top oynuyorlar. İyi, yani izlemesi zevkli arkadaşlar. Ipswich Town'un maçlarını seyretmenizi tavsiye ederim. Toplam gol iki buçuk üst diyoruz. Geçiyoruz diğer maçımıza. Plymouth West Bromwich. Arkadaşlar bu maçta karşılıklı gol var. iki buçuk üst. Southampton Hull City maçında da arkadaşlar yine karşılıklı gol var. iki buçuk üst beklediğim bir maç. Gelme ihtimali yine çok yüksek bir maç. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Inter Atletico Madrid'i yener ve maç üç buçuk alta gider diye düşünüyorum. bir elli sekiz oran vermiş burada. Ee, pardon arkadaşlar. üç buçuk alta da ne oran vermiş? Bakalım tekrardan. bir on bir. Oynadığım siteye baktığımda bir on dokuz oran var.
bir on dokuz bir yirmi iki arasında değişiyor şu an. Güzel arkadaşlar, değerlendirilir yani. Ama Inter yenecektir diye düşünüyorum ben. P S V Eindhoven Borussia Dortmund karşılıklı gol var. iki buçuk üstün babasıdır. Oyna geç yapıştır gelsin o zaman. Evet arkadaşlar, salı gününü bitirdik. Çarşamba gününe geçelim. Çarşamba gününden de güzel maçlar var. Şöyle sevdiğim bir takım, gelme ihtimali yüksek bir maç vereceğim arkadaşlar size. Ventforet Asya Şampiyonlar Ligi'nde Ulsan Ora ile oynayacağı maçta iki buçuk üst bekliyorum. Yani burada verdiği oranı tekrardan bakalım. İşte rahatsızım bak, elim bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Arkadaşlar bir moral motivasyon olsun, bir beğeni yapalım. Kanala abone olalım, yorum yapalım arkadaşlar. Her beğeni, her abone olma, her yorum bizlere destektir. Bunu unutmayın. Sizler için ücretsiz analizler yapıyoruz. Ne demiştik? iki buçuk üstün oranı çok çok güzel arkadaşlar burada. bir altmış bir oran vermiş. Diğer maçımıza geçiyoruz. Yokohama iki buçuk üst bekliyorum arkadaşlar bu maçta da. Yine gelme ihtimali çok yüksek bir maç. Size herkes bu maçları vermez. Ljubljana Domzale maçında da yine iki buçuk üst bekliyorum. Yine gelme ihtimali yüksek bir maç. E, Ljubljana Domzale maçında iki buçuk üstte. Karşılıklı gol varı da gidebilir de iki buçuk üst daha banko diye düşünüyorum. Geçiyoruz diğer maçımıza, Goa Nordsjælland. Arkadaşlar bu maçta karşılıklı gol var. iki buçuk üst bekliyorum. Takip ettiğimiz bir takımdır. Yine gelme ihtimali yüksek. El Ain Nasaf maçına geçtiğimizde üç buçuk altın burada mantıklı olduğunu düşünüyorum. üç buçuk alta gider maç. Yani bir yirmi üçte oranı var. Değerlendirilir gayet iyi bence. Teplice Sigma Olomouc maçına geçtiğimizde de karşılıklı gol var. iki buçuk üst bekliyorum. Gent Maccabi Haifa toplam gol üç buçuk alt D geç. El Nasır El Fayha maçında da arkadaşlar maç sonu bir olarak düşünüyorum. Burada oran açmamış. En son öyleydi evet. Ya bizim oynadığımız sitede bir on oran var. Ben değerlendireceğim arkadaşlar. Oran yükseltmek adına deneyim böyle yerleri. Yani dediğim gibi Telegram'da paylaştım. Biz oran nerede yüksekse oradayız. Güvenilir sağlam sayılır, bilginiz olsun. Liverpool Luton Town. Arkadaşlar karşılıklı gol var. iki buçuk üst bekliyorum. Yine gelme ihtimali çok çok yüksek bir maç. Luton Town'un gol atmadığı maç çok. Dün de zaten Manchester United'a gol attılar yine. Gerçi Manchester United'a gol atmayanı dövüyorlar zaten. Her neyse. Napoli Barcelona maçında da üç buçuk alt bekliyorum. üç buçuk altın geleceğini düşünüyorum. Çünkü ya saçma sapan iki takım aslında ya. Yani Barcelona'da tam olarak ne yaptığı belli değil. Napoli'den tam olarak ne yaptığı belli değil. Yani üç buçuk alt de arkana yaslan.
Porto Arsenal maçına geçtiğimizde arkadaşlar yine üç buçuk alt bekliyorum. Arsenal tamam son zamanlarda biraz gol atıyor ama hani böyle maçlarda biraz durgun kalıyorlar. Gol yollarında böyle Gabriel Jesus çok aşırı formda bir oyuncu değil şu an. Yani e, çözemiyorlar maçı ya, öyle diyeyim ben size. üç buçuk alt bekliyorum ben. üç buçuk altın gelme ihtimali yüksek. Öyle aşırı bir gol beklemeyin maçta. Evet arkadaşlar, çarşambayı da bitirdik. Perşembeye geçiyoruz. Biliyorsunuz perşembe gününde Galatasaray'ın maçı var. Temsilcimize Avrupa'da başarılar diliyoruz. Kimler Galatasaraylı bir görelim bakalım. Beğenin. Galatasaraylıların gücünü görelim. Arkadaşlar zor maç olacak. Birazdan yorumunu yapacağım zaten o maçla alakalı. Biz Al İttihat maçıyla Perşembe gününün ilk yorumunu yapalım. Toplam gol iki buçuk üst de geç. Freiburg Lens. Arkadaşlar üç buçuk alt bekliyorum bu maçta da. Yine durgun olacağını düşünüyorum. Ve gönlümüzde yatan bir diğer te- temsilcimiz Karabağ arkadaşlar. Ee, bu maçta da iki buçuk üst karşılıklı gol var bekliyorum. Bodo Glimt Ajax iki buçuk üst karşılıklı gol varın babasının babasının babası diye düşünüyorum. Kaptın sen. Ludogorets Servette arkadaşlar, Ludogorets evinde iyi. Yani ben maç sonu bir diye düşünüyorum. üç buçuk alt aynı zamanda ekleyeceğim. Ben Ludogorets'in yeneceğini düşünüyorum bu maçı. El Hilal Sepahan maçında da arkadaşlar yine Asya Şampiyonlar Ligi'nden baktığımız bir maç. E, toplam gol iki buçuk üst bekliyorum. Zaten oranı burada biraz az vermiş. Yani bizim oynadığımız sitede bir elli beş oran var. Değerlendirilir. Yine bir otuz birde fena değil. Ama tabii ki sizin bileceğiniz. Telegram'dan takip edelim değerli arkadaşlar. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri ve günlük kuponları sizler için paylaşıyoruz. Sizler için emek sarf ediyoruz. Mutlaka takip edelim. Videonun açıklama yorum kısmına linkini bırakıyoruz zaten. Aynı zamanda videonun içine bırakıyoruz. Ve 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 evet arkadaşlar, geldik Sparta Prag Galatasaray maçına. Arkadaşlar Sparta Prag Galatasaray maçı güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. iki buçuk üst düşünüyorum arkadaşlar bu maçta. Neden derseniz iki takım da birbirini zorlayacaktır. Sparta Prag gol bulursa Galatasaray maçı bırakmaz. Galatasaray tekrardan bir gol bulursa Sparta Prag zaten evinde çok çok iyi oynuyor. Yani aldır olur saldırabilir. Zaten ilk maçta gördüğünüz Muslera olmasaydı zaten yenilecektik neredeyse. Yani e, değişik bir takım evinde çok çok daha iyi oynuyor. Ya uzatmaya gidecek gibi gözüküyor bana. İnşallah Galatasaray turu geçer ama yani çok değişik olaylara sahne olabilir maç. O yüzden karşılıklı gol var. iki buçuk üst oynamak iddaa mantalitesinde en mantıklı seçenektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Marsilya Shakhtar Donetsk arkadaşlar maç sonu bir olarak düşünüyorum. Marsilya'nın yeneceğini düşünüyorum.
Roma Feyenoord değerli dostlar üç buçuk alt. Yani çok mantıklı. Çok da güzel oranı vardı. Bakalım bir tekrar ne, neymiş oran. bir yirmi oran. Evet, sabah bir yirmi iki idi. Güzel arkadaşlar, değerlendirilir. Sporting Lisbon Young Boys maçında ben Lisbon'u yeneceğini düşünüyorum. iki buçuk üste gider maç. Lisbon iyi takım. Güzel oynuyorlar. Yani mantıklı futbol mantalitesini beğendiğim bir takım. Lisbon'u yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Diğer maçımıza geçtiğimizde Frankfurt Cilos maçında karşılıklı gol var. iki buçuk üstün yine babasıdır bu maç diye düşünüyorum. Gelme ihtimali yine çok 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 yüksek. Ve diğer gelme ihtimali çok yüksek olan iki buçuk üst ve karşılıklı gol varın yine babasının babasıdır dediğimiz Legia Varşova Molde maçı arkadaşlar. Yani bu maç direkt üst ya. Direkt üst, karşılıklı gol var da banko zaten. Evet arkadaşlar. Yorumlarımızı yaptık, analizlerimizi yaptık. Salı, çarşamba, perşembe gününü yorumladık. Biraz rahatsızım dediğim gibi. Hani gribal enfeksiyon. Ya mümkün olduğunca çok enerjik konuşamadım belki ama mümkün olduğunca sesimi yükseltmeye çalıştım. Enerjiyi olumsuz olarak vermek istemedim sizlere. O yüzden bir videoyu beğenelim, kanala abone olalım, mutlaka yorum yapalım. Bizlere moral motivasyondur, bir teşekkürdür arkadaşlar. Sizlerden bir ücret talep etmiyoruz. Zaten Telegram'da da ücretsiz bir şekilde canlı bahisleri ve günlük kuponları sizler için paylaşıyoruz. Bazen elli, bazen yüz. Biliyorsunuz arkadaşlar, cumartesi gününe girin bakın Telegram'da. Maçların yüzde doksan beşi geldi. Canlıda verdiğimiz. Deli maçlar bildik arkadaşlar. Pazar günü de aynı şekilde yüzde seksen seksen beş civarıydı maçların bilme oranı. Takip eden kazanır, öyle diyeyim ben size. Ne diyeyim yani? Takip eden kazanır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.